Alev'in hamileliğiyle ilgili gerçekle yüzleşen Ünal ailesi, bu sırrı koruma kararı alırken, aralarında büyük bir gerginlik başlar. Abdullah'ın iyileşmesine odaklanmak ve ona sürprizi saklamak için bir araya gelen aile üyeleri, bu konuda farklı düşüncelere sahiptirler. Bazıları bu haberi gizli tutmanın doğru olduğunu düşünürken, diğerleri ise açıklamanın zamanının geldiğini savunur. Bu durum, aile içinde derin bir bölünmeye ve çatışmaya yol açar. Pembe, içindeki karmaşık duygularla başa çıkmak için Alev ile konuşmak istese de, bu adımı atmada tereddüt yaşar. Ancak sonunda cesaretini toplar ve Alev'le yüzleşir. Bu karşılaşma, hem Alev'in hem de Pembe'nin duygusal olarak zorlu bir süreç yaşamasına neden olur. Alev'in hamileliği, Kıvılcım ve Sönmez tarafından olumsuz bir şekilde karşılanır. Ancak Alev, bu eleştirilere rağmen bebeğini doğurma konusundaki kararlılığını korur. Bu durum, çevresindeki insanların tepkilerine rağmen Alev'in kararlılığını sarsmaz. Görkem'in nişan gecesinde yaşananlar, ailesi tarafından derinden etkilenir. Onlar, Görkem'in ilişkisini sonlandırması için baskı yaparlar. Ancak bu durum, Görkem'in içinde büyük bir çelişki yaratır ve kararsızlığını artırır. Umut'un depresyonu devam ederken, Nursema'nın endişeleri artar. Umut'un ruh sağlığı ile ilgili endişeleri arttıkça, Nursema da kendini daha fazla endişeli ve huzursuz hisseder. Metehan, babasıyla yaşadığı anlaşmazlıktan etkilenmez ve ilişkisine devam eder. Ancak bu durum, içsel çatışmalarını daha da derinleştirir. Abdullah, hastalığından iyileşmiş bir şekilde odasından çıkar ve kontrolü tekrar ele almak için harekete geçer. Hem kendi sağlığına odaklanır hem de ailenin içindeki dengeyi yeniden sağlamak için adımlar atmaya başlar. Gelecek bölümde karakterler arasındaki ilişkilerin daha da derinleşeceği, beklenmedik gelişmelerin yaşanacağı bir döneme girileceği açıktır. Her bir karakterin içsel mücadeleleriyle birlikte, aile dinamiklerini ve ilişkilerini etkileyecek yeni olaylarla karşılaşılacaktır.